Bravo kedi. Bravo kedi. Akşamdan sabaha dağıtmasaydınız daha iyiydi. Gerçi bu da dağıtmış haliniz bak. Bravo bak. Whiskas kuru mama da geldi bak. Tıkır tıkır. Hem de bu pahalılığa rağmen bak. Geçen sene 8 lira 90 kuruştu. Şimdi kaç lira oldu biliyor musun? 21 lira küsuratı var. O da indirimlisi. Bazıları 35 liradan satıyor kuru mamayı. Hesap et. Neredeyse 3-4 katı her türlü çıkmış. Bravo şunlar. Bravo. Ama olsun bak. Sizin sayenizde evlerin de değeri arttı. Ucuza aldık. Şimdi sattık mı pahalıya satacağız. Sadece Erdek'te evimiz yok ki. Bursa'da da evimiz var. Ya, onun için yavaş yavaş sürprizleri bekle kedi. Oldu mu? Sürprizleri bekle. Daha da olacak. Oldu mu kedi? Daha da olacak. 10 numara 5 yıldız. Bak. Gorgeouskykhan said that. Ya. Oradaki MSI ekran kartlı Game Garage iki tane bilgisayar var biliyorsunuz. 1050 ekran kartı. Hesap et. 3000 serisi almadık diye biz bak kendimizi bozmadık. CHP'li PKK'lar gibi. Bravo.